İntegral ile alan ve hacim hesabına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar bu dersimizde. Sıfırdan dörde kadar kök içerisinde on altı eksi x kare dx integralinin eşitini sormuş bize. Bu soruyu çözerken arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bakın bu tip sorularda. Y eşittir kök içerisinde on altı eksi x karedir fonksiyonumuz. Burada her iki tarafın karesini alacak olursak y kare eşittir on altı eksi x kare olur. Yani x kare artı y kare eşittir on altı olur. Bu da analitikten hatırlayacaksınız. Merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı dört birim olan bir çember demektir. Şimdi bunu bir çizmiş olalım. Merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı da dört birim olan bir çember çizdik. Eksi dört, dört şeklinde. Bize sorulana dikkat edin arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz eğrinin sıfır ile dört arasında, bakın x'in sıfır olduğu ve dört olduğu yer burası. sıfır ile dört arasında ve bu eğrinin altında kalan bölgenin alanını sormuş oluyor. Yani şu görmüş olduğunuz dörtte bir dairenin alanı soruluyor bize. dörtte bir dairenin alanını bulursak bu integralin de sonucunu bulmuş oluruz. Bir daha söylüyorum. sıfırdan dörde kadar, bakın sıfırdan dörde kadar bu eğrinin altında kalan alan bize bu integralin sonucunu verecektir. Buradan bu dairenin alanı pi r kareden on altı pi olacaktır. Çünkü yarıçapı dört birim. Bunun dörtte biri lazım bize. O halde on altı pi'yi dörde böldüğünüzde dört pi olarak buluruz. Demek ki bu integralin sonucu dört pi olacaktır diyoruz. Yine bir başka örneğimiz. İntegral sıfır kök iki aralığında kök içerisinde dört eksi x kare eksi x dx integralin sonucunu sormuş bize. Yine buradan arkadaşlar y eşittir kök içerisinde dört eksi x kare dersek y'nin karesi eşittir dört eksi x kare olacaktır. Yani x kare artı y kare eşittir dört olacaktır ki bu merkezi yine sıfıra sıfır, yarıçapı iki birim olan bir çember belirtir. Önce bunu bir çizelim. Merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı iki birim olan bir çemberimiz var. Devamında y eşittir x. Yani arkadaşlar şunu bir fonksiyon, şunu bir fx gibi düşünün. Şunu da gx gibi düşünün. İkisinin arasındaki fark demek bu iki eğri arasında kalan bölgenin alanı demekti biliyorsunuz. Burada gx dediğimizde eşittir x. Yani y eşittir x doğrusu gibi düşünecek olursak y eşittir x doğrusu da bakın maviyle çiziyorum.
Birinci açıortay doğrusu şu şekilde olacaktır. Şimdi bize sorulan, bakın dikkat edin. Bu ikisi arasında sıfır ile kök iki var. İkisinin kesim noktasını bulalım öncelikle. Burada y yerine x yazacak olursak, dikkat edin. X kare artı x kare eşittir dört olur. Şu eğride y gördüğümüz yere x yazıyoruz. Böylelikle kesim noktalarını bulacağız. iki x kare eşittir dört olur. X kare eşittir iki olacaktır. X buradan kök iki olacaktır. Demek ki bu çemberle doğrumuz sıfır kök iki, bakın kök ikide kesişmiş oluyor. Bize de integral olarak sıfır ile kök iki aralığı sorulduğu için bu doğru ile bu eğrinin arasında kalan bölgenin alanı sorulmuş oluyor bize. Çünkü sadece siz çemberi düşünecek olursanız sıfır ile kök iki arasında kalan bölgenin alanı, bakın siyahla tarıyorum, şurasıdır. Şimdi buradan neyi çıkartacağız? Y eşittir x doğrusunun altında kalan bölgenin alanını çıkartacağız. Bunu da kırmızıyla tarıyorum. Bakın şu kırmızıyla taradığım bölgenin alanını çıkartırsam geriye şu maviyle taradığım bölgenin alanı kalacaktır ki bu da sekizde bir dairenin alanına karşılık gelir diyoruz. O halde dairemizin alanı pi r kareden, dairenin alanı pi r kareden, yarıçapı iki birim olduğu için pi çarpı ikinin karesinden dört pi olur. Bu sekizde birine eşit aradığımız bölge, aradığımız alan dört pi bölü sekizden pi bölü iki olarak bulunur diyoruz. Evet, yine bir benzer soru arkadaşlar. Yine aynı şeyleri yapacağız. Buna fx, bunun da gx olduğunu düşünürseniz, öncelikle fx eşittir kök içerisinde on altı eksi x kare diyoruz. Fx'i y gibi düşünün ve her iki tarafın karesini alırsanız y kare eşittir on altı eksi x kareden x kare artı y kare eşittir on altı olur. Buradan merkezin sıfıra sıfır, yarıçapında dört birim olduğunu görürsünüz. İkinci gx'imize bakalım. Gx eşittir dört eksi x olacaktır. Yani y eşittir dört eksi x gibi düşünün. Buradan da arkadaşlar x artı y eşittir dört doğrusu karşınıza çıkacaktır diyoruz. Şimdi bunları çizmeye çalışacak olursak. Öncelikle birinci doğrumuz, şimdi birinci eğrimiz x kare artı y kare eşittir on altı. Yani merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı dört birim olan şu görmüş olduğunuz çemberdir. dört, dört dedik. Merkezi sıfıra sıfır. İkincisi ise y eşittir dört eksi x eğrisi. Şimdi burada x yerine sıfır yazarsanız y'si dört olacaktır. Y yerine sıfır yazarsanız burada şöyle yapayım ben. X ve y'nin değerleri. X yerine sıfır yazdığımda y'si dört oldu. Y yerine sıfır yazdığımda x'i yine dört oldu. Yani buradan ve buradan geçecek. Bunu da maviyle çizecek olursam dörde dört noktasından geçen şöyle bir doğrunuz var demektir.
Size sorulan sıfır ile dört arasındaki integralin alanı. Bakın sıfır ile dört arasındaki integralin alanı. Şimdi fx'e göre, yani şu görmüş olduğunuz fx eğrisine göre, yani çemberimize, dairemize göre sıfır ile dört arasında integral almış olsaydık siyahla taradığım şu bölgenin alanı çıkacaktı. Bakın yani dörtte bir dairenin alanı çıkacaktı. Buradan sıfır ile dört aralığında dört eksi x, yani bu doğrunun altındaki kalan alan ise şu görmüş olduğunuz kırmızıyla taradığım alandır. Bunu çıkartacak olursak, çünkü fx eksi gx var karşımızda. Maviyle taradığım şu görmüş olduğunuz bölgenin alanı bize kalacaktır diyoruz. Şimdi bu bölgenin alanını nasıl buluruz? dörtte bir dairenin alanını bulalım önce. Yarıçapı dört birim olduğuna göre dairenin alanı pi r kareden on altı pi olacaktır. dörtte biri on altı pi bölü dörtten dört pi çıkacaktır. Bu dört pi'den şu görmüş olduğunuz dik üçgenin alanını çıkartmam lazım. Dik üçgenin alanı ise dik üçgenin alanı ise dört çarpı dört bölü iki olur. Yani sekiz olur. O halde dört pi'den sekizi çıkarttığım zaman maviyle taradığım daire diliminin, daire parçasının alanı bize kalmış olur diyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Şekilde grafiği verilen birebir ve örten fonksiyonumuz var. Buna göre birden ikiye kadar fx dx artı iki ile ikiden dörde kadar f'in tersinde x dx toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar birden ikiye kadar fx dx ifadesi birden ikiye kadar, bakın normal fonksiyonumuzda şu görmüş olduğunuz bölgenin alanını verecektir. Buraya a dediğimi düşünün. Yani şurası a oldu. Artı. Şimdi şuna dikkat edin. F'in tersi dediğine göre y eksenine dönüyoruz. Burada da iki ile dört aralığında, bakın ikiden dörde kadar f'in tersinde, yani y eksenine göre bakacak olursanız bu integralin sonucu da şu maviyle taramış olduğum bölgenin alanını verecektir. Buna da b dersek a artı b'yi soruyor bize. Şimdi burada şunu yapalım. Şu görmüş olduğunuz dikdörtgenin alanını bulalım. Burası iki birim. Burası dört birim. O halde iki çarpı dörtten dikdörtgenimizin alanı sekiz birim olacaktır. İçerideki küçük dikdörtgenimizin alanını bulalım. Yani şunun, bakın şurayı taradığım şu küçük dikdörtgenin alanı nedir? iki kere birden ikidir. O halde sekizden ikiyi çıkarttığım zaman bana direkt a artı b'yi verecektir. Buradan a artı b'nin sonucu altı olarak bulunacaktır diyoruz.
İntegral ile alan hacim hesabında arkadaşlar, daha doğrusu alanların hesabında işinize yaraması açısından, bazı sorularda pratiklik olması açısından birkaç bir şeyden bahsedebiliriz. Örneğin şöyle bir grafikle karşılaştınız. Bu y eşittir a çarpı x kare grafiği. Yani ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiği. Bu şekilde herhangi bir noktada kestiğinizde buradaki alan a kadarsa altında kalan alan iki a kadar olacaktır. Eğer bu eğrimiz şu şekilde olursa yine y eşittir bx kare olsun mesela. Buradaki alan a kadarsa buradaki alan iki a kadar olacaktır. Eğer eğrimizi şu şekilde çizecek olursak iki tane eğrimiz, birisi y eşittir ax kare gibi düşünelim. Y eşittir bx kare gibi. Bunları tamamen ben kafamdan uyduruyorum. Yani a ve b'yi değişebilir burada. Buna göre normalde a'ya iki a, a'ya iki a olacaktı. O zaman burası a kadar, burası a kadar, burası a kadar olacaktır. Eğer bunlar üçüncü dereceden olsaydı, mesela şöyle olsaydı, y eşittir ax küp şeklinde olsaydı, yine herhangi bir noktada kestiğinizde burası a ise burası üç a olacaktı. Yine bunların iki tanesini birleştirmiş olsak şu şekilde, birisi y eşittir ax küpken diğerisi y eşittir bx küp olsun. O zaman a, iki a, a şeklinde parçalanacaktı bu alanlarımız. Bakın bunun altında kalan a'ya üstünde kalan üç a, bunun altında kalan a'ya alt, üstünde kalan a kadarsa altında kalan üç a kadardır diyoruz. Yani bu şekilde alanlarımız parçalanmış olur diyoruz. Örneğin arkadaşlar biraz önce anlattığımız konuyu örnek olması açısından şöyle bir eğriyle karşılaşmış olalım. Bu y eşittir x küp olsun. Buradan mesela iki noktasındaki x eşittir iki doğrusuyla arasında kalan şu bölgenin alanını bana sormuş olsa bunu şöyle çözebilirsiniz. Burasında x eşittir iki ise burası ne olacaktır? sekiz olacaktır. Biraz önceki parçalama sistemine göre burası a kadarsa burası üç a olacaktır. E, toplam alanımız iki çarpı sekizden on altı olacak. Yani dört a eşittir on altı ise a'nın değeri dört olarak bulunur diyoruz. Eğer bunu integralden çözmek isteseydik integral sıfırdan ikiye kadar x küp dx diyecektiniz. sıfırdan ikiye kadar bakın altında eğrinin altında kalan alan olacaktı. Buradan x üzeri dört bölü dört sıfır iki aralığı diyecektik. Yani iki üzeri dört bölü dört eksi sıfır olacaktı. Bu da on altı bölü dörtten yine a'yı dört olarak bulacaktınız. Evet, bu tip sorularda pratik olarak kullanılabilir.
Şimdi ise arkadaşlar hacim hesabından bahsedelim. F A B aralığından R'ye sürekli bir fx fonksiyonu ile x eşittir A ve x eşittir B doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi V ile gösterilecek olursa pi çarpı A'dan B'ye f'in karesi x dx şeklinde hesaplanır diyoruz. Yani arkadaşlar şöyle bir eğrimiz var. A ve B'de kesiyor x eksenini. Bu fx eğrisi. Normalde alanını hesaplamak istesem şöyle yapıyordum. İntegral A'dan B'ye kadar fx dx diyordum. Eğer ben bu eğriyi x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürürsem şu şekilde ve şu şekilde döndürdüğümde şu altta bir eğri daha, aynı eğrinin simetriği gelecek. Şu görmüş olduğunuz cismin hacmi, bakın şu cismin hacmini bulurken alan hesabında elde ettiğim şu integrale bir pi ekliyorum, bir de f'in karesini alıyorum. Böylelikle bu döndürerek üç yüz altmış derece döndürerek oluşmuş olan cismin hacmini bulmuş oluyorum. Eşittir V'dir diyorum buna. Bir de arkadaşlar mesela iki tane eğrimiz olsa şu şekilde ve şu şekilde, yine bunlar A ve B aralığında seçsek, aralığımızı A ve B olarak seçmiş olsak, burada bu fx eğrisi, bu da gx eğrisi ise bu iki, ikisinin kesim, ikisinin arasında kalan şu bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini bulmak istersek integral A'dan B'ye kadar f'in karesi x dediğim zaman önce pi'mizi yazalım başa. Ben fx eğrisini üç yüz altmış derece döndürerek oluşan cismin alanını bulmuş oluyorum. Buradan eksi diyorum. Gx eğrisinin üç yüz altmış derece döndürülerek oluşan cismin hacmini çıkarttığım zaman ikisi arasındaki bölgenin üç yüz altmış derece döndürülerek oluşturduğu cismin hacmini bulmuş oluruz diyoruz. Yani pi çarpı A'dan B'ye kadar f'in karesi x eksi g'in karesi x dx, bu iki eğrinin arasında kalan bu bölgenin üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşturduğu cismin hacmini verir diyoruz. Örnek olarak arkadaşlar y eşittir x kare parabolü y eşittir sıfır ve x eşittir iki doğrular arasında kalan bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesi ile oluşan dönel cismin hacmi kaç birim küptür diyor. Yani şöyle mi diyeceğiz arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz y eşittir x kare parabolü. Bunun x eşittir iki ve y eşittir sıfır. Y'nin sıfır olduğu yer neresidir? X eksenidir. Y eşittir sıfır ve x eşittir iki Doğruları arasında kalan bölgesinin hangi bölgemiz kaldı? Şurası bakın arkadaşlar. Bunun x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan dönel cismin hacmi kaç birim küptür diyor. üç yüz altmış yazmamış soruda ama üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan dönel cismin hacmi kaç birim küptür diye sormuş bize. O halde normalde alanını bulmak isteseydim integral sıfırdan ikiye kadar x kare diyecektim. Hacmini sorduğu için x kare dx diyecektim. Bunun bir daha karesini alıyorum ve bir de pi ile çarpıyorum. Böylelikle hacmini bulmuş olacağım. V eşittir integral pi çarpı integral sıfırdan ikiye kadar x üzeri dört dx olacaktır. Bu da pi çarpı x üzeri beş bölü beş olur. Sınırlarımız sıfır ile iki aralığında. Bu da eşittir pi çarpı iki üzeri beş otuz iki bölü beş eksi sıfır yazdığımız zaman zaten sıfır gelecektir. Yani bu cismin hacmi otuz iki pi bölü beş olarak bulunur diyoruz. Bir diğer sorumuzda y eşittir bir bölü x kare, bir bölü üç çarpı x kare eğrisi x eşittir üç doğrusu ve x ekseni ile sınırlı bölgenin x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin alan hacmi kaç birim küptür diye soruyor bize. Y eşittir bir bölü x küp bir bölü üç x kare eğrisi şöyle bir eğridir. Bunun x eşittir üç doğrusu ile sınırladığı ve x ekseni ile sınırladığı bölgenin alanı şöyle olacaktır. O halde bunu üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde pi çarpı sıfırdan üçe kadar bir bölü üç çarpı x karenin karesi dx integrali bize bu cismin hacmini verecektir diyoruz. Buradan eşittir pi çarpı integral sıfırdan üçe kadar bir bölü dokuz çarpı x üzeri dört olacaktır dx. Buradan pi bölü dokuz integralini alalım. X üzeri beş bölü beş olacaktır. Aralığımız sıfır ile üç aralığı. Yazacak olursak pi bölü dokuz çarpı üç üzeri beş bölü beş eksi sıfır olur. Buradan üçün karesi, yani şöyle bir şey çıkacak karşımıza. Eşittir diyorum. Buradan devam edeyim. Pi bölü dokuz çarpı üç üzeri beş bölü beş ifadesiyle karşılaşırız. Bununla bunu sadeleştirdiğimizde burada yirmi yedi kalır. Yani sonuç yirmi yedi pi bölü beş olarak bulunur diyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Y eşittir ln x eğrisi ile y eşittir sıfır ve y eşittir iki ve x eşittir sıfır doğruları arasında kalan bölgenin y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç birim küptür demiş.
Burada y eşittir ln x eğrisini bulmak istersek x yerine bir yazdığınızda y eşittir ln x'te y'nin sıfır olduğunu görürsünüz. Bir de x yerine e yazdığınızda y'nin bir olduğunu görürsünüz. Bu noktaları belirtecek olursak x yerine bir yazdığımda y'si sıfır ise x'in bir olduğu yerden geçecek. X yerine e yazdığımda y'si birmiş. O halde bir de bu noktadan geçecek. Yani maviyle çizelim. Şöyle bir eğriniz var karşınızda. İşte bu eğrinin x eşittir sıfır, y eşittir sıfır ve x eşittir iki doğruları. X eşittir iki doğrusu şu şekilde. X eşittir sıfır ve y eşittir sıfır doğruları. Demek ki şu görmüş olduğunuz bölgeden bahsediyor bize. Bu bölgenin x ekseni etrafında, y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürmesiyle oluşan cismin hacmini soruyor bize. O halde integral pi çarpı y ekseni etrafında döndüreceksek eğer x'i yalnız bırakmamız lazım. Y eşittir ln x ise burada x eşittir e üzeri y olacaktır. O halde e üzeri y hacim dediği için karesi dy diyeceğiz arkadaşlar. Buradan pi çarpı integral sınırlarımız sıfırdan ikiye kadar e üzeri iki y dy olacaktır. Buradan eşittir pi çarpı e üzeri iki y'nin integrali e üzeri iki y bölü iki olur. Sınırlarımız sıfır ile iki aralığından. O halde pi bölü iki diyelim. bir bölü ikiyi dışarı almış olalım. E üzeri iki y'de iki yazarsanız e üzeri dört olur. Eksi e üzeri iki y'de sıfır yazarsanız e üzeri sıfır olur. Buradan sonuç pi bölü iki çarpı e üzeri dört eksi bir şeklinde bulunur. Demek ki bu cismin hacmi pi bölü iki çarpı e üzeri dört eksi bir birim küptür diyoruz. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.